Parti ne görev vermişse bir gün bile asla geri çevirmemiş bir kardeşiniz olarak huzurunuzdayım. Bu onurla sizleri bir kez daha selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Değişimle umudu aşılayan Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel başta olmak üzere onun yol arkadaşı, bir santim eğilmeyen, bir adım geri atmayan Sayın İmamoğlu ile birlikte bugün bu ülkenin birinci partisi yapmış bu dostlarımıza Gaziantep'te selam ediyorum. Bu ülkede demokrasiye inananlara, Cumhuriyet Halk Partisi ile yol yürüyüp bu ülkeyi aydınlık yarınlara ulaştırmak isteyenlerle yol yürümek için adayım arkadaşlar. Son zamanlarda benimle ilgili yandaş basında çok farklı görüşler beyan ediliyor. Neymiş efendim? İthal adaymışım ben. Ben bu partinin özbeöz evladıyım. Geçmişte olduğu gibi Gaziantep'in adını sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada duyurmak için mücadele etmeye adayım. Her alanda Gaziantep'imizi savunduk. Çünkü Adıyaman bizim doğduğumuz yer, Gaziantep doğduğumuz yerdir. Biz bunu asla unutmuyoruz. Biz ithal değiliz. Biz kardeşiz, biz birlikteyiz. Biz çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'yiz.
Sayın Şahin Bey İlçe Başkanı Zeki Gürtel'i ve onunla beraber çalışan Sayın Hanifi Kaplan'ı buraya davet ediyorum. Şehit Kamil İlçe Başkanı Sayın Hurşit Yıldırım'ı, onunla yarışan Sayın Eren Kaşıkları'yı da buraya davet ediyorum. Sevgili aile, Gaziantep'in tam da ihtiyacı olan, beklediği, özlediği fotoğraf burada. Bu birlikteliği, bu aileyi büyütmek, aileye sevgi tohumları ekmek, birliği, beraberliği, umudu yüceltmek. Başka hiçbir menfaatimiz yok. O gün geldiğinde, divan size okuduğunda, Vakkas Acar'la bu yola çıkan arkadaşlarımızın ismini duyduğunuzda buna da siz kalben inanacaksınız. Bunun da size burada sözünü veriyorum. Benim gibi düşünenlerle yola çıkacağım. Benim gibi düşünenler. Sayın İl Başkanımı ve tüm ilçe başkanlarımı buraya sizleri selamlamak üzere davet ediyorum.